Merhaba gençler, bugün sizlerle PUBG Mobile'de sarırsanız düşmüşümce like atıp abone olup benim de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Let's go diyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene yerel sohbet'ten VS'ye davet edeceğim insanları. O da benden istediğiniz silah. Direkt zaten free dive. Yok kanki. Hangi silah oynayalım? Diyeceğim. Hangi silah oynayalım?
24.
Tamamdır. Arkadaşlık isteğimi kabul et. Zaten herkes abicim benim yokluğumda M4 babası olmuş. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Ya siktir git dedim amına.
Biz geriye yok bir dakika. Özlü ve sözlü bir laf söylemem lazım. Herkes biz deliye dönersek herkes geriye döner.
Of erkek ya.
Aynen, güzel oldu.
Tabii efendim.
Hadi şimdi. Sanki adam ama M24 ile sıktı. Tamamdır, M24'ümüzü alalım arkadaşlar. Kaymamızı da açıyoruz. Ha, ilk defa bu kanalda şey. Daha doğrusu başka kanalım yok da yani. İlk defa M24 fight atıyorum. Tamam. Birdir bir yerin dibine gir diyoruz arkadaşlar. Özlü ve sözlü laflarımdan. Kanki susturucuyla nasıl oynuyorsun be? M24'ün bir sesini duymak lazım. Ben yoksa oynayamıyorum.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Öyle pış, sesini duymam lazım yani. Susturucu varsa olmaz. Tamam mı? Yat aşağı, öyle fazla konuşma. M4 deyip de M24'te çektirtme bana bir de. Ya ya. Ah be. Ah be, gözle vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama vurur muyum? Vurursam TikTok'a atarım bu arada. Bir kere vurmuştum. Ana ne? Ne? Bir dakika. Yemin ederim tuş çalışmadı. Takıldım kaldım. Bir dakika. Heh, tamam düzeldi. Ne oldu orada? Niye öyle oldu?
Tamam, yat dostum aşağı. Arkadaşlar M4'te de iyiyizdir. M24'te de çok da iyi değilim de yani M4'e göre kötüyüm. Tamam. Ben yalnız şuradan susturucuyu bir çıkartacağım yoksa... Tamam. Susturucuyu çıkardım yoksa yani olmuyor. Tamam. Birazcık base'inden uzaklaşalım adamı ya. Çok darladığımı düşünüyorum. Tamamdır, yeter. Aa, aldı. Aldı. Arkadaşlar bu arada bir like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Aa, vurdum. O vurduğu için işlemedi. O yemedi. Yani yedi de anladınız işte, o erken vurduğu için. Oyun onunkini saydı. Tamam. Ben burada gözle vuracağım. Bekle. Yaparım ben.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Aa, ne? Vuruyorum tek yemiyor. Ben ne yapayım? Cık. Vuramam vuramam. Vurdum da tek yemez, tamam mı? Anasını satayım.
Tamam.
Vuramadım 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 vuramadım. Vuruyorum, vurduğumda da tek yemiyor yani. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin. Neyse.
Oo babaanne çok soğukkanlısın be ya.
Tamam, gözle de vurmaya başladım arkadaşlar. Çok iyi sarıyor bu arada şu an. Dur, geliyorum geliyorum. Let's go. Go derken niye böyle yapıyorum?
Ben hiç kafamı çevirmiyorum ki, full göz deniyorum.
Bana ne amına?
Arkadaşlar keşke drop shot kalkmasaydı bu arada. Drop shot kalkmasaydı şu an bence. Ah! Vuramadım. Ben öleceğim ha. Bir dakika, bir load atabilir miyim? Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar gözle öküz gibi vurmaya başladım bu arada. Farkında mısınız? Ben gözü alıştırsam yaparım. Ah be. Tamam, birazcık göze ara verirsek sevinirim çünkü. Birazcık fark açmak istiyorum birazcık daha. Gerçi zaten daha var lan. Basamadım. Arkadaşlar ben full göz deniyorum. Ses aldım sanki ama. Sinirlendim. Sinirlendim bir dakika. Dostum bak şimdi. Öyle pusmaya benzemez ha.
Kardeş.
Öyle pusulmaz kardeş. Çıkacaksın, böyle vuracaksın. Böyle değil. Böyle, böyle de değil. Böyle.
Nefes al ve de ve söyle. Canımı sıkan or...
Aa, tek yemedi. Ağzına tükürdüm. Bak gene tek yemedi. Bak ayağına vurdum hani bu sefer de, öncekinde gözdeyken niye tek yemedi ya? Gözle vurdum adamı bir de ya. 3. 3 ne ya? Uç. Yat. Yat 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 yat. Tamam hadi birazcık göze ara verelim. Göze ara vermeyelim. Gözle vurmak daha iyi. Göz bağımlılık yaptı arkadaşlar bu arada.
Aynen bak böyle şöyle vurdun. Aynen bak dostum zıplayıp vurdun aynen. Şöyle birazcık titretelim mi ekranı deli dana gibi. Benim ama susturucu sevmediğim, yani sevmiyorum arkadaşlar susturucuyu. Kafa vurdum ya bir de. Başka bir şey demiyorum bak. Ah be vursaydım var ya. Çok güzel. TikTok'a çok güzel video çıkardı arkadaşlar. Vursaydım. Olmadı. Başaramadık. Ne? Diyeceğim. Yani 2 saat tabii çantayla oyalanırsam diyeceğim de. Envanteri ne zaman açacağım anasını? Ne yapayım, benim de suçum yok ki. Bak ama sen beni bir tık sinirlendirdin. Tamam mı? Ben bir tık sinirlendim. Sen o beni çantaya bakarken vurdun ya, ben bir tık sinirlendim. Bir tık ama.
Tabii efendim.
Benim o bir tık sinirlenişim susturucu, benim o bir tık sinirlenişim maalesef ki eğimimin çok iyi olmasına bedel. Maalesef diyorum, senin için kötü bir şey, benim için değil bu arada. Ama ben sinirlenmeyi seven bir insan değilim. Tamam mı dostum?
Tamam.
Heh. Bir daha öyle sağda soldayken vurma beni çantama falan bakarken. Vurmazsan sevinirim. Geçti sinirim, tamam. TikTok'ta var ya, geçti mi sinirin diye. Aa vuruyordum. Tamam sinirim geçti demiştim arkadaşlar, ondan öldüm.
Tabii efendim.
Şimdi bakıyoruz. 19 leş. 19'a kaç? 19'a 16. 3 leş fark var. No problem. Gene iyi oynadı yani. Eline sağlık dostum. Şimdi yazalım. Diyelim benim bir YouTube kanalım var falan, olaylarına girelim hemen. Eline
Eline sağlık. Bir de şey açsan kütüphane.
Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Seviyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.